Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün kaçış koşu kafası oynuyoruz. Arkadaşlar ilk öncelik e, yapmak istediğim bir şey var. Şuradan e, şeyler yapacağım. Bir şeyler giyineceğim. Bunu çıkartayım. Şimdi e, ilk önce saça bakacağım. Benim en sevdiğim saç bu. Yok ya, bu değil de. Bekleyin arkadaşlar. Bir bakalım sırayla. Bu yok, güzel değil. Bu daha güzel bence. Ee, buna bir bakalım. Yok, bu değil. Ee, kıyafetlere bir bakalım. Evet, burada güzel kıyafetler var gerçekten de. Bu güzel üstümüze. Altımıza da bir şey bulalım. Altımıza da sanki bu mu? Evet, bu güzel ya da bu mu? Bu güzel. Ee, evet arkadaşlar, şimdi aksesuara bakacağız. İlk önce kafadan başlayalım. Burada çok tatlı şeyler var. Sonra yüz. Şu çok tatlı. Ama şu da çok tatlıymış. Bence bu güzel. Sonra hmm, buradan bir bakalım. Oo, bu çok güzelmiş. Şunu seçeyim. Çok tatlı gerçekten. Bence böyle iyi. Son olarak da bunu seçersek tamam oldu. Evet arkadaşlar, biz hazırız. Artık başlayabiliriz. Bismillah. Evet, hemen gidelim. Bu oyunu çok oynuyordum ama arkadaşlar bayağıdır oynamıyorum. Bir bakalım unutmuş muyum? Şimdik ikinci, yani diğerine geçiyoruz. Bu kafalar çok tatlı. Şaka şaka, hiç tatlı değil. Bismillah, her an çıkabilir. O çıktı. Hadi koş koş. Evet arkadaşlar, şu sağdan gideceğiz. Ayrılsınlar. Evet, gidebiliriz. İşte buraya geldik. Bismillah. Ama şu an her an yan, yan, yanabilirim. Hadi. Hayır. Olamaz. Tekrar bakıyorum. Bismillah. Yes. Yapabildik. Burası kolay. Hop. Hemen buradan da alalım checkpoint'e. Ay, burada her an çıkabilir. Aa! Bu ne ya? Ha.
Aşama iki. Evet. Hemen aşama ikiye geçelim. Bu sefer bir şey yapmak istiyorum arkadaşlar. Ee, yani şöyle bir şey yapacağım. Ben e, bu kafalardan kaçmaya çalışacağım. Eğer eğer yani yenilirsem e, ne yapabilirim? Yenilirsem oyundan ayrılacağım. Ama her an yenilebilirim arkadaşlar. Bence yenileceğim. Ama bilmiyorum. Kendime güvenmeye çalışıyorum. Hemen buradan güzel bir saç bulalım. Bu saç kötü. Bu saç iyi mi? Hayır. Bu güzel mi? Hayır. Bu güzel mi? Hayır. <laughs> Bu güzel bence. Sonra şuradan, evet, klasik shorts. Pantolona bakalım. Aa, dondu. Heh, oldu sonunda. Bunu seçsem yok. Bunu seçeyim. Sonra da bence böyle iyi. Çok e, şey yapmadan hemen e, oyuna başlayalım. Arkadaşlar yenilebilirim ilk başladığımda bile. O yüzden şu an aa, buradan değil de. Oo, çok zor gibi geliyor şu an. Ama hayır. Son bir şans. Hatta üç üç şansımız olsun arkadaşlar. Bu birinci şansımdı. üç canımız var. Ben burada nasıl... Ha? Checkpoint'imizi aldık. Ve buradan... Ha, burada hep yeniliyordum. Ay bismillah. Hayır. Nasıl? Son şans. Son can yani. Ah! Çok korkunç. Bismillah. Evet. Buraya geçmek istiyorum. Bir anda önüme çıktı. Hayır. Evet arkadaşlar, burada bitirelim o zaman. Hadi görüşmek üzere.